Al hıyar! Hıyar ister misin? Çek ulan şu hıyarı burnumdan! İsteme, sen isteme! Oh. Oh. Hmm. İndir ulan o bakracı. Merak etme, şimdi çıkarırım! Sıkışmış da! Hı -hı. Tüh be, hediyelik yoğurt gitti! Olan şimdi seni yedim herkele! Gelme lan bak, kötü olabilir ha! Geberttim seni! Versene ulan bak racımı. bıraksana ulan! Ver diyorum bak! Hı.